Herkese merhaba. PlayStation Plus Şubat ayı oyunları açıklandı. Extra Deluxe'e gerçekten çok güzel oyunlar geliyor bu ay arkadaşlar. on yedi Şubat Salı günü oyunları indirebilirsiniz. on yedi Şubat Salı günü oyunları indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen videoma geçiyorum. Geçmeden önce sizden rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve değerli yorumlarınızı ekleyerek yanımda olmayı unutmayın. İnanın gerçekten çok mutlu olurum. Razer'la PlayStation Plus oyunları başlıyor. Marvel Spider-Man iki. Acaba indirim gelir mi diye beklediğimiz efsane oyun sonunda Plus'a geliyor. Benim de en çok sevdiğim süper kahraman Spider-Man. Ayrıca ilk aldığım çizgi romandır. Yalnızca PlayStation beş jenerasyonunda değil, gelmiş geçmiş tüm jenerasyonlar arasında kesinlikle yapılmış en iyi süper kahraman oyunu. Peter Parker ve Miles Morales'in hikayesi Manhattan, New York'ta devam ediyor. Çok sağlam grafikleri, akıcı oynanışı, muhteşem ağ atma mekanikleriyle binalardan binaya sıçramak ve şehrin en yüksek binasının zirvesine çıkıp harika görseller eşliğinde manzarayı izlemek dahi bu oyunu almak için yeterli. Bunun yanında devasa açık dünyasında serbest takılmak ve masum insanlara yardım etmek acayip eğlenceli. İlk oyuna göre oyunun dünyası çok daha büyük. Karakterler arasında istediğimiz zaman geçiş yapabildiğimiz oyunda her kahraman için ayrı ayrı karakter geliştirme ağacı bulunuyor. Kazandığımız oyun içi başarılarla özel güçlerimizi ve ekipmanlarımızı upgrade yapabilir. Ayrıca yeni örümcek adam kıyafetleri açabiliriz. yirmi saate yakın süren oyun ana görevler haricinde birçok yan göreve de sahip. Gris'in yapımcıları Nomada Studio'nun yeni oyunları bizlerle. İlk oyunlarında olduğu gibi sanatsal grafik tarzına sahip yandan kaydırmalı bir bulmaca platform oyunu var karşımızda. İlerleyebilmek için çevresel bulmacaları çözmeli ve karanlığın yaratıklarıyla savaşmalıyız. Bulmacalı platform oyunları sevenlerin kesinlikle ilgisini çekecek bir yapım. Test Drive Unlimited Solar Crown. Test Drive serisinin ilk oyunu bin dokuz yüz seksen yedi yılında çıkmıştı. O zamandan bu zamana birçok devam ve yan oyun bizlerle oldu. Eskiden bu yarış oyunu serisini çok severdim. Çok başarılıydı. Son yıllardaki oyunları ne yazık ki eski oyunları aratır oldu. iki bin yirmi dörtte çıkan Solar Crown açık dünya oynanışa sahip. Oyunda beş yüz elli kilometre sürülebilir yol bulunuyor. Test Drive Unlimited Solar Crown, Forza serisi ve The Crew serisine rakip olarak çıkış yapmıştı. Rakip olabildi mi? Orası ayrı konu. Oyunda sis ve yağmur gibi farklı hava şartlarında yarışma imkanı var. Yarışlardan kazandığınız paralarla araba bayilerine gidip yeni arabalar satın alabiliyorsunuz. Test Drive Unlimited Solar Crown'da otuz farklı marka ve yüz yirmiden fazla araba sizleri bekliyor. Razer Raiju V üç Pro ile artık zafer bizim. Bu e-Sports Pro kontrolcü özel taşıma çantasına ve drift yapmayan T M R termal manyetik rezonans analog çubuklara sahip. sekiz yönlü D-pad'i dövüş oyunlarında, derinlik ayarlı tetik tuşları ise yarış ve nişancı oyunlarında fark yaratıyor. Değiştirilebilir geri makro tuşları, analog çubuk başlıkları, otuz altı saat pil ömrü, kablolu ve iki nokta dört gigahertz kablosuz bağlantısıyla bir Pro kontrolcüde aradığınız her şey onda. Ayrıca Razer Mobile ve Synapse uygulamalarıyla analog çubukların hassasiyetini ayarlayabilir, kendine özel düğme düzeni yapabilir ve bunları profillere kaydedebilirsin. PlayStation beş ve P C'de artık güç bizde. Season: A Ladder to the Future. Üçüncü şahıs kamerasına sahip harika müzikler eşliğinde bisiklet yolculuğuna çıktığımız bir macera oyunu. Monster Hunter Stories bir ve iki. Monster Hunter dünyasında geçen renkli grafiklere sahip bol aksiyonlu, sıra tabanlı bir rol yapma serisi.
Rugby yirmi beş, sezonun tüm takımlarını ve dünyaca ünlü oyuncu kadrosunu barındıran rugby simülasyonu. Venba, Hintli bir anneye oynadığımız bir anlatı tabanlı yemek pişirme oyunu. Echoes of the End, kadim büyüye yatkınlıkla doğmuş güçlü bir kahramanı kontrol ettiğimiz bu aksiyon rol yapma oyununda kaçırılan kardeşimizin peşinden onu bulmak için bir macera çıkıyoruz. Oyunda aksiyonun yanında bol bol puzzle ve bulmacalar da sizleri bekliyor. Ayrıca Deluxe sahiplerine özel Disney Pixar Wall-E oyunu sizlerle. Bahsettiğim kontrolcünün linkini açıklama bölümüne bırakıyorum arkadaşlar. Orada ulaşabilirsiniz. Siz bu ayki oyunları nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyorum görüşlerinizi arkadaşlar. Beni Instagram'dan Konsolog T V olarak da takip edebilirsiniz. Henüz abone olmamış kardeşlerim abone olarak destek verirlerse inanın çok mutlu olurum. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve oyunlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.